Arkadaşlar ben düşündüm. Sümeyye'nin kanalını açmıştım, izliyorum. Ben düşündüm taşındım. Hem biz niye hiç yemek videosu çekmedik? Yani yemeğe de yani tatmada çektim. Yapmada çekmedim. Sadece yapmada iki kere çektim. O zaman bir gün sofra hazırlayacağız. Salatalık, köfte, patates, mısır. O zaman hazırlayalım hadi. İhtiyaçlarımızı söylüyorum. Bir salatalık bir de domates lazım bize. Hemen marketten gidip alıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle domatesimizi doğradım. Şöyle yıkayalım, yere düştü. Şimdi yıkayalım. Şöyle tabağımıza atıyoruz. Salatalığımızı da yıkayalım. Keselim salatalığımızı bir. Salatalığımızı da <laughs> kestik. Şimdi salatalığımız hazır. Şimdi bu hazır. Yemeğimizin birincisi. Şimdi marketten köfte alacağız. Hadi bay bay. Köfteyi alıp geldim. Hemen atıyorum şöyle. Hemen bunu da ocağa veriyorum. Şimdi hemen patateslerimi soymaya başlıyorum. Hemen patatesleri şöyle soyuyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için yorumlarda da yazıp videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Birinci patatesimiz hazır. Böyle. Bunları da arkadan da atalım. Pişsinler. Şöyle. Şimdi sesleri çıkacak. Ben asla çıkartmam ya. Kendisi çıkarttı. Kendisi çıkarttı. Ben çıkartmadım. O çıkarttı. Ben çıkartmadım. Ben çıkarttım. Yok, ben çıkartmadım. O çıkarttı. Tamam. Patateslerimiz de hazır. Bu bilgisayarı izlemek istemiyorum ben artık. Konuşmuyor. Tamam. Köftemizi de koyuyoruz. Şimdi fırından ekmek almaya. Ekmeğimizi aldım geldim. Şimdi yine salatalık kesiyorum şöyle. Salatalığımızı atıyorum. Attım. Şimdi domates de kesiyoruz. Şöyle yıkayalım, hatta yıkamayı unuttum. Köfteyi yine pişiriyoruz arkadaşlar. Ben bir tane daha köfte alayım. Köfteyi aldım, pişirdim. Yine pişireceğim köfteyi. Kaşar unuttuk üstüne tabii. Akan kaşar çok güzel olur köftede. Köftemi de hazırladım. Şöyle. Salatalığım da burada. Şöyle. Şurada da ekmeğim. Burada da patates kızartmam.
Şimdi yemeğimizi yemeye başlayalım. Nam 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 nam. Çok güzel var ya. Şimdi domates tabii ki sağlığınız için arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ben oyuncaktan yapıyorum. Siz de oynayacaksınız ya çekeceksiniz videoyu oyuncaktan yapın. Hele küçük yaştakiler. Büyükler istediği gibi yapsın yani. Şöyle 16, 15, 14 yaşındakiler serbest. Ama bize yasak kardeşim. Bence yasak olmasa daha iyi olur. Ama bizim yine sağlığımızı düşünmüş. O yüzden şimdi şunu da yiyelim. Çok güzel. Şimdi bunu. Çok güzel. Efsane. Şimdi benim ev son geliyor. Bir de bunu ekmekliyorum. Ekmekliyorum. Hadi bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi patates kızartmalarına geldik. Hadi devam edelim. Arkadaşlar ben mısır almayı unutmuşum marketten. Hemen mısır da aldım. Geldim. Şimdi mısırımızı da bir mısır yıkanmadı ama ben yine bir temizleyeyim şöyle. Şimdi şuradan tavamızı alalım. Tavaya şöyle atıyorum. Şimdi bunu da ocakta. Şimdi patateslerimizi bitirelim şöyle. Patates yağlı olduğundan her gün patates yemeyin arkadaşlar. Hele hazır yemeyin. Çok güzel. Benim de kafam kaşınmaya başladı. Neyse bitlemedim umarım. Ve bitti. Şimdi mısıra geldik. Hadi bakalım. Çok güzel. Neyse arkadaşlar video bu kadar. Hadi bay bay. Bu tarz yemek videolar için like atıp abone olun. Sizi seviyorum. Arkadaşlar 5 gün sonra eğer çekebilirsek Eymen'in kanalında Eymen Koprulu yazın, tamam mı? Eymen Köprülü yazmayın. Eymen Koprulu yazın. YouTube'a hemen yazın. 5 gün sonra eğer çekebilirsek videoyu. Şimdi PUBG'de kutu açılımı çekeceğiz. Eymen 50, Eren 20, ben de 20 falan açarım şöyle 10 falan. O zaman 5 gün sonra görüşürüz. 5 gün video atamayacağım maalesef. Eğer çekebilirsem sadece TikTok atacağım. Hadi bay bay. Eğer çekersem de zaten büyük videolar da atacağım. Hadi bay bay.